Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, klasik olarak Türklerin mantığı olan oyunda şuraya gidersem ne olur, buraya bunu yaparsam ne olur veya ne olmaz, bununla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi o yüzden benim bayağı bir ilk kayda gitmem gerekiyor. Şöyle bunu yükleyelim ve neler olacak hep beraber görelim. Şimdi biz burada adaya indiğimizde bir, eğer videolarımı izlemiş, izlediyseniz eğer e, göreceksiniz. Burada görevler var. Görevleri yapıp belli bir yere götürüyor oyun bizi. Ancak oyunun bizi götürdüğü yere değil de başka bir yere gidersek neler başımıza gelecek?
Gemiyle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver.
Bu video onun için hazırlanmış bir videodur.
Aztek. Tamam. Az siktir.
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptım.
Şu şeyler bir bitsin de devam edeceğim.
Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım. Görüntü bağlantında kopukluk var.
Dediğim gibi
Tekrar deniyorum.
şu kıyafet gelsin, haritadan göstereceğim.
Enerji kritik seviyede.
Tamamdır. Giysin artık etkin.
Evet.
Yine devrede görünüyorsun. Aztek'ten hala haber yok.
Dediğim gibi
Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
ulan bir sözümü kesmesen şaşarım ya. Bir sustum mu? Bitti mi?
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Bitti galiba. Tamam. Şimdi klasik Türk mantığı şöyle. Gördüğünüz gibi bizim görevimiz şurada. Ben diyorum ki bu tarafa doğru gidelim. Yani tam karşıya, denize doğru gidersek ne olur? Şimdi normalde bu taraftan gitmemiz gerekiyor ama ben dediğim gibi buradan gideceğim. Şöyle
Maksimum hız.
buralarda bir şey gelmez diye düşünüyorum. Çünkü sığ sular. Ayrıca göstergede de bir sıkıntı yok. Şu ileride gördüğünüz gibi iki gemi var. Bir tanesi şurada. Başka var mı? Bir tanesi de burada. Bakalım bu gemilerin bize tepkisi ne olacak? Evet. Şimdi. Haydi bismillah. Yallah.
Rotadan şaşma Nomad. Bu sular köpek balığı dolu.
Köpek balığı dolu dedi. Bakalım köpek balığıyla karşılaşacak mıyız? O zaman önce köpek balığıyla karşılaşalım. Şöyle.
Maksimum zırh.
Zaten köpek balığı geldiği zaman göstergeden belli oluyor. Hemen görünmeze alırım kendimi. Görmez diye düşünüyorum. Kim görebilir ki görünmezdeyken? Şöyle etrafımıza bakarak ilerleyelim. Madem gelecek. Yüzeye de yakın yüzerim, nefes almam gerekecek şimdi.
Pelerin kullanımda.
Bir de suyun altında çok durduğumuzda vurgun yiyoruz biz. Onu da size göstereceğim.
Maksimum zırh.
Dur bir dakika. Bir ses duydum sanki. Evet. Köpek balığımız geldi arkadaşlar.
Pelerin kullanımda.
Oynayalım biraz bununla. Tabii suyun altında silah çalışmadığı için bunu vuramıyoruz. Şu an evet, enerjimiz bitti.
Enerji kritik seviyede.
Biraz sonra bizi yiyecek. Aha, gidiyor. Hayret.
Pelerin kullanımda.
Devam edelim o zaman şöyle. Vurgunu göstereyim size.
Maksimum zırh.
Suyun altında bayağı bir yüzelim mi arkadaşlar? Şöyle bir bekleyelim bakalım. Çok durunca ne olacak? Aha yine geldi bizim arkadaş.
Pelerin.
Evet. Yem olduk. Ve bizi yedi.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver.
Şöyle yapalım.
Aztek, tamam. Az siktir.
Bu sefer burada suyun altına duralım. Dur, zırhı da şey yapalım şimdi. Geri gittiğimiz için zırhı da tamir etmeyecek Prophet arkadaş. Kaptan.
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
Şuna bakın ne kadar korkutucu.
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum. Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
Şimdi köpek balığını şey yaptık. Şu gemileri şey yapacağız.
Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git. Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Nefesimiz bitene kadar ben suyun altında kalacağım. Ne kadar çok durursak o kadar çok hasar alıyoruz zaten. Bakalım ne gelecek başımıza. Buralar temiz tabi. Bir şey yok. Zaten fark ettiyseniz set çekmişler şu araya şu şekilde. Bu seti geçtikten sonra e, sizi şu gemiler vuruyor sanırsam. Yani bu şunu değildir. Geminin biri burada. Biri burada. Bir de o gemilere botla gitmeyi deneyebiliriz. Bilmiyorum artık. Bu, ama da uzun nefes alıyormuş ya. Evet. Şu an boğuluyoruz arkadaşlar. Bakın sağlık düşüyor. Sona kadar gideceğim. Evet tamam. Yeter, çok da şey yapmayalım. Kasmayalım. Şimdi ben ne olur ne olmaz şu karaya yakın gideceğim. Ne köpek balığı gelmesin. Sadece şu gemilerden kaçacağım. Şöyle hop atlayalım.
Rotadan şaşma Nomad. Bu sular köpek balığı dolu.
Bakalım bu gemiler bize ne yapabilecek. Yalnız şu görselleri çok iyi yapmışlar.
Evet. Gemilerin sesi gelmeye başladı. Şöyle hemen görünmez alayım kendimi.
Pelerin kullanımda.
Ne yapacakları karşı hiçbir fikrim yok ne yapacaklarında. Oo.
Maksimum zırh.
Dur dur dur. Ateş ediyorlar. Şu an tabii göremiyorsunuz çünkü ben görüş alanında değilim ama ateş ediyorlar baya baya. Şöyle gidelim. Çünkü bunlar büyük füzeler. Bizi net öldürür. Arka, arka sağlam. Şöyle gidelim. Şöyle inersek görebilir mi bizi? Göremez. Evet. Bayağı şöyle gidersek. Allah geliyor bir tane. Bir tane geliyor geliyor.
Maksimum hız.
Ananı. Oğlum bunlar ne biçim füze? Şey galiba.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver.
Bir daha deneyeceğim.
Aztek, tamam.
Dur. Önce sahile çıkmam lazım.
Az siktir.
Giysi tamir etmiyor yoksa bu.
Prophet, sahile vardım.
Tamam.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
Ay.
Görüntü bağlantında kopukluk var.
Tamam hadi.
Tekrar deniyorum.
Ama şey ettim Prophet ya.
Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
Şu hızla gidelim şuraya.
Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git. Hedef bilgi göstergeni kontrol et. Otobüs mü bekliyorsun Nomad? Sahile git.
Vay otobüs ha? Şimdi öyle mi olduk?
Maksimum zırh.
Görseller çok iyi cidden. Bir daha deneyeceğim. Sonra e, başka bir kayıt noktasından botla beraber bunlara doğru gitmeyi deneyeceğim. Bakalım hangisini yapabileceğiz.
Orada boğulmaya mı niyetlisin evlat? Sahile doğru yola çık. Rotadan şaşma Nomad.
Her seferinde başka şeyler söylüyor.
Bu sular köpek balığı dolu.
Şu hızlı gidelim oraya doğru.
Maksimum hız.
Nasılsa bunlar hep görüyor bizi. Evet. Görmeseniz şaşarım ya.
Maksimum zırh.
Of. Hemen şöyle. Tamam. Oo. Arka mı döneceğim? İnşallah şey yapmazlar. Dur bakayım. Ben şuraya gitmeye çalışıyorum. Ama gidemiyorum. Suyun altına gireceğim.
Pelerin kullanımda.
Suyun altına göremez sonuçta diye düşünüyorum. Şöyle. Burada da köpek balığı gelir büyük ihtimal. Ama denemeye değer bence.
Maksimum zırh.
Sıkıyorlar şu an. Ben de gidiyorum. Şuraya varmaya çalışıyorum. Varabilirsem eğer. Bakacağız bakalım. Birazcık derin gidelim. Bunlar sıkıyor baya baya. Vurgun yemeden. Vurgun diyorum da aslında boğuluyoruz. Ben vurgun diyorum ona. Çünkü görünmez olalım.
Pelerin kullanımda.
İnşallah şey yapamaz. Şöyle. Şurada güvendeyim sanırsam.
Maksimum zırh.
Evet. Büyük çoğunluğun tamam. Şimdi haritayı açalım. Dur bir dakika. Şöyle. Başka bir yerde gemi var mı bilmiyorum ama. Şurada gemi görünmüyor. Jestra su yolundan da ulaşabiliriz belki de. Ne dersiniz? Burnumu çıkarsam görecek sanki.
Pelerin kullanımda.
Evet, hala bunlar sıkıyor oradan. Şöyle gideyim.
Enerji kritik seviyede.
Aa, çok korkuyorum. Buraya kadar geldim. Ay, havai fişek atıyor sanki bunlar da.
Pelerin kullanımda.
Arkam dönüp de gidiyorum valla. Önden yemeğe kazık bu sefer. Şuraya kadar koşabilirim bence.
Maksimum zırh.
Şu çıkıntı korur. Allah geliyor. Geldi. Geldi. Bittik biz.
Pelerin kullanımda.
Geldi. Nasıl attınız onu oradan?
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum.
Ay.
Rapor ver.
İki, bu son demiştim. Şimdi e, bu ilk görev hallettikten sonra gittiğimiz bir yer vardı. Sahile iniyorduk sanırsam. Sudan botlarla savaşıyorduk. Orayı deneyeceğim. Bakalım o botla nereye kadar gidebileceğiz. Şunu yükleyeyim. Şurada olması lazım teknenin. Burada da varmış. Çok iyi. Bu mu sıkıyor lan? Dur dur dur. Abi ölmüyorlar da ya. Şöyle devam edelim. Benim bunlarla bir işim yok. Ay, kayıt aldı oyun. Neyse bunu sileriz artık.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum. Dikkat çekmeden ilerle. Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklar.
Benim amacım o değil. Şöyle gidelim. Bakalım gidebilecek miyiz gemilere ya da şu adaya gidelim mesela. Gezelim birazcık.
Gündüz gözüyle görmek bir başka. Şurada var bir tanesi, bir tanesi şurada. Hmm, şöyle olan gemiler de var burada. Çatışma sahasında. Mesela şu adada bir duralım. Gezelim bir oraları. Bakalım neler varmış. Küçük gerçi. Ne olsun?
Yönünden saptın Nomad. Navigasyon sistemini izle.
Abicim ya.
Pelerin kullanımda.
Bunlar nereden ateş ediyor buna? Baya baya sıkıyorlar arkamdan.
Maksimum.
Ya da oyun takılı kaldı, bilmiyorum artık. Bu da oraya nasıl gitti?
Maksimum hız.
Evet. Daha deminki gibi gördüğünüz üzere şu hat geçtiğimiz an bizim ağzımıza ediyorlar. Evet, başladılar. Şimdi bayağı bir yaklaştım zaten ben ona. Füze atarken görün arkadaşlar. Görüyorsunuz, füze atıyor şu an. Ve patladık. Çok çabuk uyarıldılar bu sefer.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum.
Bir kere daha deneyeceğim.
Dikkat çekmeden ilerle. Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklar.
Bu sefer ona değil de şuradakine deneyelim.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum.
Ay dur, kara varmış burada. Şunu şey yapmayalım, uğraşamayacağım yoksa.
Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Şu, şu uzaktakine gidelim. Şuradakine gideceğim. altmış deniz miliyle gidiyoruz şu an. Bunlar da takılı kaldı burada.
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Aa dur. Niye böyle oldu? Dur dur dur. Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Yönünden saptın Nomad. Navigasyon sistemini izle.
Evet. Şu an bu yine füze atacak bana. Bunu da patlatalım ve videonun sonuna gelelim. Evet, geliyor. Geliyor. Patladık. Bir şey daha deneyeceğim. Acaba tam böyle e, füze gelirken suya atlayıp da dibe dalarsak ne olur?
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Bu sefer de onu deneyelim. Füzenin gelişini görebiliyoruz nasılsa.
Yönünden saptın Nomad. Navigasyon sistemini izle.
Evet, şu an uyarıldı. Füze gelsin. Evet. Şöyle dibe dalayım ben.
Maksimum hız.
Evet. Bu şeyi patlattı galiba bu. Suyun içine kalayım ben abim.
Şuradan da vurur gerçi bunlar beni. Evet, şu an silah atıyorlar. Burası çok sığ yalnız. Burada beni her halükarda vururlar. Şu ne peki? Bizim şeyi bombalıyor sanırım. Botu bombalıyorlar. Şöyle gideyim ben. Uzaklaşayım ondan. Yaklaşabildiğim kadar yaklaşmak istiyorum ona. Yüzeye oldukça yakın yüzüyorum. Ay çok yakın atıyor. Haritada göremiyorum ki ben onu. Şurada. Ee, o ama oradakiyle de ölmezsin.
Nomad.
Dediğim gibi bunu denedik.
Komuta üssüne yaklaşıyorsun.
Artık denemeyeceğim. Yani bir kere daha son.
Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Çok sığydı. Öbür şeyde deneyeyim bunu. Öbürünün suyu daha şeyde derindi. O bandı geçtikten sonra füzelenmiştik. Bunda da onu deneyeceğim. Tam füze gelirken suyu atlayacağım.
Yönünden saptın Nomad. Navigasyon sistemini izle.
Çıkmak üzereyiz şu an. Şu şeyden çıkalım, gerisi kolay. Bence. Bence atlayabilirim. Ama köpek balığı vardı, onu unuttuk tabi. Ona da yapacak bir şey yok artık. O gelinceye kadar gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Ama şey... Ya, bunu bombalamıyorlar sanırsam. Ben görünmez olayım da gideyim. Bir çıkalım bakalım. Bayağı yaklaştık bu arada. Köpek balığı da bizi gördü. Şimdi bota gidebilirsem, bota bineceğim köpek balığından kurtulmak için. Bayağı karışık. Eyvah eyvah. Hemen görünmez ol. Yemesin köpek bizi. Ne olur bin, ne olur bin. Vallahi bindim. Çok da yaklaşmıştım ya. Ah, bir de üstü sen ye. Çok güzel oldu.
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun.
Bir kere daha denemeyeceğim artık. Gördük hepimiz sonucu. Şöyle menüye dönelim. Evet, klasik Türk mantığı olan oyunda bunu yaparsam, şunu yaparsam ne olur veya oraya gitmezsem ne olur mantığını Crysis birde uyguladım. Gördüğünüz gibi köpek balığına yenildik, füzelendik. Hem füzelenip hem köpek balığına da yenil, yem olduk. Bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.